Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kanalımıza bir göz nasıl çizilir, gözün anatomisi, göz geometrik şekillere nasıl bir form, şekil alır onu anlatacağız. Şimdi burada çizeceğimiz göz panik bir göz, korkmuş bir göz ve refleks olarak dışarıya böyle bakışları sert bir göz çizeceğiz arkadaşlar. Başlıyoruz. Önce bir yuvarlak, sonra üçgen, bir üçgen daha, üzerine bir çatı, altına bir çatı, üçgen. Şimdi biz bunlardan şekiller oluşturacağız. Önce şunu yüz yuvarlak yapı, yuvarlağı belirginleştiriyorum. Şu üçgenin etrafından şöyle bir şekil oluşturuyorum. Gözün gaga kısmı çıkmaya başladı. Şurası, şu bölge, kaş bölgesi, şu bölge kemik kısmını göstereceğiz. Şu bölgeyi. Evet. Şu gözün yüz yuvarlak biliyorsunuz, kocaman bir yapısı var. Şuradaki yapıyı örtecek şekilde göz kapağı gelecek. Göz kapağını kısaca şöyle birkaç hareketle verebiliriz. Şu kısım kirpik kısmı. Kirpiklerimizin gözükmesi çok önemli. Resme harika bir güç ton etkisi verecektir. En koyu tonlardan birisi olacaktır. Önce şu gözün genel yapısını oluşturalım. Yani tonlamalarla şu beyaz kısmı, yuvarlak kısmını vermemiz lazım. Aynı şeyi burada da biraz hafif koyuyor. Şuradaki beyazı yuvarlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Burada da göz kapağının etrafını hafif oluşturuyoruz. Göz kapağını aldıktan sonra şu üst çizgiye çok önem veriyorsunuz. Koyuluğu biraz arttırıyorsunuz. Yön sola doğru hareketlerle gözün oluşumunu sağlıyoruz. Şimdi gözün yapısını yapıyoruz. Ortasına bir yuvarlak daha çiziyoruz. Solda ve sağda beyaz ışık kalacak şekilde küçük yuvarlaklar yapıyoruz. Şimdi en üstte şurada koyulukları basıyoruz. En koyu kısmını ikinci koyuyoruz. Sonra göz bebeğinin içerisine koyuluğu basıyoruz. Arttırıyoruz koyuluk derecesini. Aşağı yuvarlığa doğru biraz daha açıyoruz. Sonra gözün çemberini oluşturuyoruz. Bu da koyu bir yuvarlak. Kontür atıyoruz. Evet, şimdi renkli bir gözle şunun etrafını hafifleterek ışıklar veriyoruz. Hafif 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 böyle birkaç çizgiyle bu gözün renkli olduğunu hissettireceğiz. Şuralar koyu. Şimdi Göz kapağını oluşturduk. Evet. Şimdi gözün alt tarafındaki torba kısımlarını birkaç çizgiyle ya da paralel çizgiyle şöyle alt kirpikleri oluşturuyoruz. Birkaç tane çizgi hafif. Evet, göz yavaş yavaş çıkmaya başladı arkadaşlar. Çok zevkli, özellikle tavsiye ediyorum. Bakın şuraya gölge düşürebiliriz. Evet, şimdi burada yapacağımız bir çukur oluşturacağız. Göz kaşa bağlantı yeri. Evet, şuradan kaşın genel yapısını veriyoruz. Hareketler arkadaşlar çok rahat olun, kasmıyoruz. Kendisinden bir şey oluşacaktır. Evet, sona doğru geliyoruz. Artık yavaş yavaş şuraya hafif birkaç tüy şeklinde kaşın yapısını tamamlıyoruz. Üzerine birkaç çizgi atarak şöylelikle. Evet, şimdi bitirmek üzereyim arkadaşlar. Birkaç göz ve gözün genel anatomisiyle güzel bir resmi tamamlamış olduk. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.